Gördüğümü söylemeyeyim mi?
Şu an e, bu kadar yok yok söyleyebilirsin. Şu an bu yorumların, bu puanların sebebini ben çok iyi biliyorum. Devam edebilirsin.
Nedir? Ne olabilir?
Ne peki?
Yok, söylemek istemiyorum. Yok, onu finalde söylerim.
Yok şu anda
Yok, bir şey varsa söyle.
Şu an finaldeyiz zaten.
Kimseyi töhmet altında bırakma.
Hayır hayır. Tam
Yani şey, kasti bir şey mi var sana karşı?
Bir şey varsa söyle.
yok yok kasti değil, kasti değil. Hayır.
E tamam söyle o zaman sebebini.
Hayır. Neden düşük puan verildiğini.
Dur, daha ben puanımı vermedim ki ama. Bak, ön yargı her zaman kötüdür ve ben şu anda sana vereceğim puanı vermeyeceğim.
Önyargı değil, önyargı değil.
Bir şey mi duydun yoksa bu senin kendi
Emin olabilirsin bundan.
Yok yok,
düşüncen mi?
Hayır, sen şu anda bitirdin mevzuyu.
önyargı değil.
Bak, insanları töhmet altında bırakıyorsun. Ne demek istedim biraz önce?
Hayır, ben benim demek istediğim benim demek istediğim ben bu kadar şey yapmak
Ben sebebini biliyorum. Ne? Bir saniye. Ne sebep biliyorsun? Onu açıkla bana önce. Sen şu anda benden alacağın puanı alamayacaksın. Haberin olsun öncelikle. Evet, şimdi alayım.
benim demek istediğim yani ben o kadar yapmama rağmen hani hep
Evet. Benim için mutfakta yaptığın tek şey ne biliyor musun? Üstteki kapakları silmişsin. Bak, ön yargıyı yaptığın için şu an benden puan ala...
evet üstleri çok güzel yaptım.
Yani neyse, tamam, devam et sen.
Vicdanım bir şey diyemem ona. Üstleri tamam mı? Çok yaptım ama e, burası benim evim değil. Değil mi? Yani kimse kendi evi gibi yapamıyor. Bir de dört saatlik bir sürede benim orayı çıkmam lazımdı.
Tamam.
Ne kadar acele ettim bilseniz.
Tamam. Emin ol biz de acele edeceğiz. Bak emin ol yarın öbür gün, hatta şu anda çıkarsa yarın belki ben yarışacağım.
Tamam. Tamam.
Zeynep peki sen e, az önce kafandaki puanı değiştirdin mi şu anda?
Evet, değiştirdim. E, sebebini söyleyeyim mi?
Neden? Evet.
Vicdan.
Ben buraya gelirken vicdanen demiştim ki, kendim için söylüyorum. Üç yeri de yetiştiren ne kadar az yaparsa yapsın benden kesinlikle iki almayacak dedim.
Aynı karardaydım ama. Ne kadar puanı az verirsek o kadar birinci olur, oluruz. Bu mantıkta ilerlediğimizi zannediyor ama kesinlikle yanılıyor.
İnsanları töhmet altına bırakmayalım. Aklında bir şey varsa şimdi söyle.
Yok,
Direkt söyle tabii.
O zaman, o zaman öyle konuşmayacaksın ama.
aklımda hiçbir şey yok. Aklımda hiçbir şey yok. Sadece
Hayır, hayır ben kabul etmiyorum.
Peki şimdi sen bu puanı hırsla mı veriyorsun, temizliğe mi veriyorsun?
Ben şu anda e, yiyorum. Kendi dediğimi yiyorum. Evet. Hırsla vermiyorum. Şu anda beni töhmet altına bıraktığı için puanımı
Vicdanını yiyor.
ya ben sana bir şey bırakmadım.
değiştirdim.
Hayır hayır hayır. Yine bak benim söyleyeceklerim yok.
Benim için bitti. Tamam, daha bir şey söylemene gerek yok. Ben anlayacağımı anladım. Benim için bitti. Ne dediğini bilmiyor, ne dediğinin farkında da değil. Yani çünkü burası öyle bir ortam değil. Yani söylediğin her şeye dikkat etmen gerekiyor ki insanları zan altında bırakma. Ya hiç istemezdim ama yani böyle bir tepki vermek zorunda bıraktı.
Peki bunu, bu puanı temizliğe verecek olsaydı bu puanı mı verecektin temizliğe?
Şimdi normal şartlarda ben her yere yetiştirene bu puanı kesinlikle vermeyeceğimi söyledim. Ne yaparsa yapsın. İster, ister bunu silsin, ister onu silsin, fark etmez. Ama şu anda e, beni çok sinirlendirdi.
Ben sana kötü bir şey söylemedim ki.
Gerçekten. Hayır. Söylediğin her şekilde yanlış anlaşılır. Burada kaç kişiyiz herkese sor.
Hayır.
Hayır.
Sen yanlış anladıysan o senin sorunun.
Peki.
Ama bak bence de sen yanlış anladın.
Sadece ben mi yanlış anladım sence?
Çünkü bak kimse yanlış
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Neyse.
İslim, ee, bak e, arkadaş olarak söylüyorum bu ortamda, karakter olarak söyleyeyim. En son bu, bu arkadaşlarımızın içinde en son senin hakkında tövbe hakkına bıraktın ya, tövbe altına bıraktın ya. İnan ki geldiğim günden itibaren her zaman İslim kazansın.
Bir şey altında bırakmadım ben.
Bak dinle, İslim
Bir şey altında.
Abla lütfen konuşur musun?
kazansın. Ben netim bak.
Evet.
Ben hani buradan gideceğiz sadece yarışma olarak değil.
Dedi. Du- ben de duydum.
Her zaman İslim kazansın.
Tamam ama ben onu bir şey altında bırakmadım.
Senin için kötü niyette, alt niyette düşünemez. Bak düşün,
Bırakmadım.
Yani İslim genel olarak konuştu.
ben geldiğim ilk günden
Sadece Zeynep adına değil,
Ha,
şahıs olarak
genel
onun
konuştu.
Belki bana
adına
olarak.
Hayır,
özel
konuşmadım.
ben bana niye o puanı vereceğini biliyorum dedi.
Şahıs olarak konuştu.
Şu an bu yorumların, bu puanların sebebini ben çok iyi biliyorum. Devam edebilirsin.
Ne peki?
Yok, söylemek istemiyorum. Yok, onu finalde söylerim. Şahıs olarak konuşmadım. Genel olarak söyledim o puanın neden.
Bu puanları neden verdiklerini biliyorum.
Yanlış anladın sen.
Yani herkes olarak, sadece seni kasti olarak.
Hayır. Hayır, genel olarak söyledim. Ben hayır şahsi olarak söylemedim.
Çevir kazı biraz daha çevir.
Yok hayır, benim kesinlikle.
Key- keyfine bir şey diyemem. O senin vicdanın.
Keyfime değil, hiç keyfime değil.
Ama ben şah...
Kız sen de madem ya devamını getir ya da de ki.
Zaten bak zaten yaptığın temizliğin hakkı zaten buydu.
Hı hı.
Ama ben buraya gelirken kendime bir söz vermiştim şu an.
Hı hı.
Kendi sözümü yiyorum senin lafına.
Merhametini de katacaktı ama katmadı merhametini.
Ki sana karşı bak sana karşı bak
Ben sana bir şey söylemedim ki.
Yok ben netim yani.
arkadaşlarımız söylesin.
Şahsi bir şey söylesem haklısın derim ama ben sana şahsi bir şey söylemedim. Ben hani İslim'e küçük düşük puan verirsem onun puanı zaten herkes belli. Anlaşılmış gelinmiş, çok iyi anlaşılıyor. Evet, anlaşılmış şu an. Düşük puan verelim. Ee, onu düşük, onu düşük. Hani belki benim puanım yüksek olur da ben kazanırım diye düşünüyorlar.
Şimdi sen bunu merhametinle mi verdin, merhametsiz mi verdin?
Temizliğin hakkını veriyorum şu anda. Ben kendi sözümü yiyip onun temizliğinin hakkını veriyorum.
Temizliğine.
Çevirebilir miyim?
Üç, iki, bir, çevir.
İki. Zaten bu gelecekti. Hakkı da oydu.
Tamam.
Şimdi ben sana ne diyeyim?
Ve herkes hakim olsun ki bir şeyler değişmesin.
Yani ya bir şey diyecektim bari tamamıyla deseydin, atsaydın o lafı ortaya.
Ortaya attım zaten. Ben kişi üzerine atmadım ki.
Herkes demedi.
Eğer
Herkes değil mi?
Herkes demedi. Kişiye özel konuştun.
kişi üzerine atsaydım örnek vereyim der.
Ama şimdi ben bile oturduğum yerden merak ettim. Dedim ki acaba dedim kızın arkasından mı bir şey konuştular ya da bir
İşte benim aklıma birincilik falan geldi.
Kadir Bey,
plan mı? Çünkü
Hayır, hayır, hayır.
Kadir Bey,
olmadı değil, yapıyorlar.
Hayır, ortaya attım ben.
Kadir Bey arkasından konuştuğumu duydunuz mu?
Evet duyduk.
Ben netim.
O zaman ben
Teşekkür ederim.
Ben burada kimseyi
hiçbir şey demiyorum.
Ben ortaya attım. Ben kişi kişi
kimseyi tavır olarak da almıyorum. Ne, neyse odur yani.
Ha, anladım.
yok, ben ortaya söyledim.
Sibel Hanım sizden devam edelim. Şimdi öncelikle bugüne geleceğim ama Dilek dedi ki çok
Hı hı.
Yine ben.
pişman oldum dedi. Keşke Sibel'e dedi iki verseydim dedi. Bugün de dedi ki şimdi az önce de Sibel'in senin kadar eksiği yoktu dedi. Sibel daha iyi iş çıkardı dedi. Bu ne periz bu ne lahana turşusu buyur.
İşte o yüzden üç verdim, iki verdim.
Yani ben artık Dilek Hanım'a alıştım. <laughs> Söyle, yani söyleyip söyleyip geri sarıyor, sarıyor bandı.
Neyine alıştın?
Yani temiz yapıyor değil.
Kendin emin değil mi Dilek?
Kesinlikle değil. Çünkü bana
Peki sen onun temizliğinden emin misin? Yapabilecek mi sence?
bakacağız.
Bakacağız.
Gününde bakacağız.
Peki bugüne gelelim.
Bugüne gelelim. Mutfak.
İslim biraz seni anlamış galiba. Dedi ki dört saatte ancak bu kadar oluyor.
Evet.
Yarışmadan anlayamazsınız dedi. Söylemek istediğin bir şey var mı İslim'e?
Temizliğini yorum yapmak istiyorum.
Peki buyur.
Mutfak dolapların en üstünde gazete vardı. Oralara yağ zaten olmamış. Onları bir toparladı mı bir bezle zaten bu işi halledebilirdi.
Bir bezle.
Evet. Hiç e, yağ sökücü sıkmasına bile gerek yok. Telle bir bezle halledebilecek. kırk dakika geçmiş daha oradaydı. Ben gördüğümde şok oldum.
Peki sebebi neydi bunun?
Sebebi yavaş olması.
Elinin ağır olması.
Yavaş.
Evet.
Üç kat sildim.
Burası kendi evimiz değil. Üç kat silmemize gerek yok.
Gerek yoksa peki be, gerek yoksa niye te- temiz yapmamız lazım ki iyi puan alabilmemiz için değil mi? Niye gerek yok?
Sizce temiz mi yaptınız?
Evet, ben temiz yaptım.
Bence inanmıyorum.
Üç kat silmesine rağmen inanmıyorsun.
İnanmıyorum. İnanmıyorum, hayır. Hayır, inanmıyorum. Benim kadar yağlı değildi dolapları. Bu kadar ne söylüyorum. Gelelim salona.
Şu an bırakıp gidesim var. Gerçekten.
Yorumlardan dolayı mı?
Bir şey diyeceğim ama.
Bir saniye, bir saniye.
Ha ha.
Çünkü hakkım olan değil bu. Benim yaşadığımı bir ben gördüm, bir Allah gördü, bir de Zeynep Hanım gördü.
Tamam biz de göreceğiz. Dur daha biz yarışmadık ki. Ne biliyorsun
Ben de dün yarıştım.
Dur, bir müdahale etmeyelim, bir sakinleşsin.
kaybettiğini?
Yorgunluğun üstüne yorumlar hiç hoşuna gitmedi. Verilen puanlar.
Çünkü benim yaptığımı görmediler doğru düzgün. Sürekli yanımda değillerdi. Zeynep Hanım'ı, yani ismini söylüyorum şu an, o gördü her şeyi.
Bunu herkes yaşayacağı için Kadir Bey gerek yok yani buna.
Evet yani İslim.
Ben dün
İslim Hanım.
Ya ağlamamın
ağlamadım.
O da
Bugün
sebebi niye biliyor musunuz?
ağlamadı.
Yani yaptığımın hakkını alamadığım için.
Ağlama git ne?
Ya bak ağlamak istememiştim çünkü.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yo ağlayabilirsin ama bir şey diyeceğim ben sana İslim.
Biz de zaten seni böyle görmek istemeyiz ki ben hiç istemiyorum yani lütfen.
Bak var ya.
Bak ağladığım için de puanınızı değiştirecekseniz gerçekten yapmayın. Şu an, şu an ben sadece yani yaptığım emeğin karşılığını göremediğim için ağladım.
Ama İslim hatan nerede oldu biliyor musun? İşte bak ben şunu demek istedim sana. Yani enerjini çok aynı yerde kullandın canım. Çok eksik çok gördüm. Şimdi ben kalkıp da nasıl dört yazamam oraya yani. Mümkün.
Hayır, ben sana dört yaz demedim. Ağladığım için de yap deme, demiyorum.
Anladım ama bir şey daha söyleyeceğim. Zaten eleştiri hani yani eleştiri duyman kadar doğal bir şey yok tabii.
Hayır, eleştirebilirsiniz. Ben sizi eleştirmeyin demiyorum.
Ama o zaman neden duygusallaştığını anlamadım. Mesela ben ne bileyim yani ağlamam.
bence temizliğine güvenmediği için ağlıyor.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.